Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bıldırcınlarımızın 15. gün döl kontrollerini yapacağız. Bu bıldırcın yumurtalarını internetten bir uygulama üzerinden almıştım. Yani çıkar mı, nasıl durumları ben de bilmiyorum. Açıkçası merakla bekliyorum. Nem değerimiz 52, sıcaklığımız 37.8 derecelerinde. 15 gün boyunca ben bu nem oranlarına tutmaya çalıştım. Ne 49'un altına düşürdüm, ne 55'in üstüne çıkarttım. Şimdi ışığımızı kapatalım. Döl kontrolümüzü yapalım. Bakalım 11 yumurtadan elimizde kaç tane kalacak. Ben de bilmiyorum. Marketten aldık yani. Kapatalım ışığı. Bu işi yaparken hızlı yapacağız ki diğer tavuk yumurtalarımızı zarar göndermeyelim. Hemen toplayalım buradan. Toplayalım. Dışarı alacağız. Hepsi bizim yavrumuz. Narin ve hızlı davranacağız. Makinamıza alarm vermeye başladı. Güzel. Demek ki bu fonksiyonumuz çalışıyor. Hemen makinamızı kapatalım. Yumurtalarımızı tek tek kontrol edeceğiz şimdi. Bakalım hayırlısı. Bu boş duruyor.
Geçmiş olsun.
Hatta şöyle yapalım.
Hayır ol.
Bunu ayıralım köşeye. Bir boş. Ha, bu dolu. Bir tane dolumuz var. Bunu da artı kenara koyalım. Bu garanti boş. Çünkü ışık homonize bir şekilde dağılıyor, parlıyor. Bunu da koyalım. Evet, bir tane daha dolumuz var. 2 2. Evet, bu da boş.
Dışındaki alacalar fazla olduğu için biraz kontrol etmesi zor oluyor. Bunun hava kesesi biraz fazla gibi. Bundan pek emin değilim aslında. Bu da boş. Bu da boş. Yani bunu satın alırken hem yemeklik hem kuluçkalık bıldırcın yumurtası diyordu. Ben de bir denemek için aldım bunu. Bu dolu. Bunu da koyalım.
Bunları hemen makineye koymamız lazım.
Bu cılk olmuş olabilir. İlk başta oluşmaya başlamış ama hareketlenme var gibi sanki. Bunu ayıralım. Ve son yumurta. Bu da boş. Fazla yok yani, elimizde bir 3 tane yumurta kaldı aslında. Eğer çıkarsa bunların hepsini birlikte göreceğiz yani. Bir dahakine tanıdığımız, bildiğimiz bıldırcın yumurtası kuluçkalık üretici şahıslardan temin edip bunların hepsini de birlikte başaracağız inşallah. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere.